Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün 5. hücuma gideceğiz. Yani ben sizden daha önce oynamış olabilirim. Ama buradaki bütün eşyaları sonra biraz daha alacağım. Aha. Evet, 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 evet. Ha, bundan sonra. Evet arkadaşlar, özür dilerim. Sadece durdurmak zorunda kaldım. Ama özür dilerim. 21 saniye var daha benim. Mecbur bunu sizinle oynayacağım. Arkadaşlar sizinle şu oyunu oynayalım, stick var diye. Sen şaka mısın? Üf. Arkadaşlar bu çok kötü olacak ya. 115 mi? Lan oğlum. Ha, 307 MP'miş. MP ne alaka, MB. Evet. Arkadaşlar bunu sizlere gösteriyorum ki yani evet. Yes be, yükleniyor. Arkadaşlar mecbur gösteriyorum video uzasın diye. <laughs> Şaka şaka, sizinle sohbet etmek istiyorum o kadar. Bu arada bir gün karakterim çok düzenli olursa yazı bir video çekeceğiz. Ay yok, çekemeyeceğiz. Çünkü o annemin telefonunda oluyor. Annemin telefonunda da Mobizen yüklenmiyor. Olsun arkadaşlar. Ben o şeyi yaparım. Bu arada o bir kanalımın ismi de Çınar Kral olacak. Yani inşallah. Ama kanal açamayabilirim oraya. Ben yüklendiğimde kaydı başlatacağım dedim, hemen yüklendi. İnşallah güzel karakterler gelmiştir derken ama arka planlar nasıl değişti? Oyunun girişi falan. Dur hemen karakterlere bakmam lazım. Yok, hiçbir şey gelmemiş. Burada hiçbir şey yok. Abicim bu ne?
Kart. Bütün hepsi tamam. Tamam. Play diyelim. Camping. Sonra bir STM. Ya. Febri hangi gün arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün 28 Ocak. Febri ne? Hangi gün? Febri hangi gün? Hı? Arkadaşlar Febri hangi gün bilenler var mı, İngilizce bilen? Hı? Ele karşı sihirli. Erheba bir ısap. Enes M2B 31777 P09 O 8 I 7 U 6 Y yoksa Ugly mi, yoksa Lego mu, yoksa Stick War 3 mü? Bence Stick War 3. Sizin de yorumlara bekliyorum ve like atıp abone olmayın lütfen. Sizin için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Evet. Ben başlatacağım. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir dakikadır bekliyorum ve <laughs> maç hala başlamadı. Sürmesi yarım saat sürdü. Yemeğimi yedim, tuvaletimi yaptım. Ondan sonra daha bir sürü şey. Şaka yapıyorum, 10 saniye sürdü. Veya 8, 6, 5. Tamam. Sadece size şaka yapmak istedim. Diğer şeylerde ismini unuttum ya. Evet, diğer videolarda hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ve like atıp abone olmayan kişilerin yorumları gerçek olmuyor. Evet. Çok güzel.
Forward.
Evet arkadaşlar, size sevdiğim bir şarkı söyleyeyim. Bugün Çağlayan'a gittim, oraletim uçtu. Buzlu kalmadıysa getir karpuzlu. Hem de çok iyi fıstık tuzlu. Tuzlu ve şoşlu.
Man the fort.
Ye oralet. Çargana gittim oralet muzlu. Muzlu kalmadıysa getir karpuzlu. Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu. Tuz kalmadıysa getir bana soslu. Pepedeki kızın ismi şu şu. Onu sevenim güzel şu. Köpeğin artık her bana küçük küçük. Oralet muzlu. Yeah. Time pink apes. Oy oy. Oy. Öyle bir patlama oldu ki. Şu an ağzımla yapıyorum. Burnum. Gözlerim yandı. Üf. Ben kayıt durduruyorum. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Kaybettik. Bu arada almışım kendime oyun. Ha 32 mi? Ben şarjımı 3 olarak gördüm. Daha fazla oyun gelecek. Selamünaleyküm.